Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün seviyeyi biraz daha artıracağız arkadaşlar. Çeşitli teknikler eklemeye başladık türkülere, biliyorsunuz. Bu eserde biraz daha olayı zorlayacağız. Biraz daha ilerlemiş olacağız. Ordunun Dereleri isimli türküyü bugün sizinle birlikte yapacağız arkadaşlar. Lütfen çalarken çok dikkatli olun. Her bir ölçüyü beşer onar kez tekrar ederek pekiştirin. Çok güzel çaldıktan sonra diğer ölçüye geçin. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlarda belirtin arkadaşlar. O abone ol butonunun yanında katıl butonu var. Oraya tıklayarak birebir özel ders alabilirsiniz. 3. seviyeyi seçerseniz 2. seviye ayrı, 1. seviye ayrı ayrıcalıkları var. Bunlara uzun uzun değinmeyeceğim çünkü daha önceden söylemiştim. Artık hazırsanız ve derse başlamadan önce şöyle bir yarım saat, 45 dakika, 1 saat belki etüt çalıştıysanız, elleriniz hazırsa hadi esere geçelim. Önümüze gelen portaya bakıldığında ilk ölçüde C'yi görüyoruz. 4 dörtlük demek bu. Her ölçü içerisi 4 vuruş olacak. Hemen sol tarafına bakalım. Bemolü görüyoruz. Bemol işareti hangi notada? Si notasında. Si bemol 2 arızası alıyor. Şimdi ilk ölçüye bakalım. İlk önce karşımıza yarım vuruşluk Es çıkıyor. Bu şekli gördüğümüzde yarım vuruşluk nota kadar susulması gerektiğini söylüyor. İlk ölçüde sus işareti yarım vuruş, diğer notaların tamamı çeyrek vuruş. Ona göre ayarlama yaparak çalacağız. Şimdi ilk S'ten sonra iki tane çeyrek yani do, re yapacağız. Bakın bir vuruş neydi? Elimizi indirip kaldırana kadar ki geçen sürede okuduğumuz değer, nota. Şimdi yarım vuruş o zaman o bir vuruşun yarısı, çeyrekte diğer yarıda iki tane nota demek. Tak tak. Yani şöyle sus, do, re, sus, do, re, sus, do, re gibi düşünün. Es, do, re, es, do, re. O susa es de diyebiliriz. Şimdi S'i üstten alalım. Do, re, do, re'yi de aldık. Sus, do, re, do'yu süsleyebiliriz. İsteyenler yapsın arkadaşlar. Süslemeleri daha önceden çalışmanızı söyledim. Saatlerce çalışıp parmaklarınızı yorduysanız mesela Si'yi, Do'yu, Si'yi, Re'den fa diyeze çarpmayı, Do'da süsleme ya da üçüncü parmakla ya da Si'de. Hızlandırabileceğiniz kadar hızlandırın. Konuşamadım. Hızlandırabildiğiniz kadar hızlandırın. Ya da La. Bu çalışmaları uzun uzun saatlerce yaptığınızı düşünerek ben süslemeleri gösteriyorum. Yani türkü içerisinde ben gösteriyorum. Arkadaşımız kolaylıkla, çok kolaylıkla yazıyor. Hocam süslemeleri yapamıyorum. Yapamaman doğal kardeşim. Çalışmadın demek ki. Evet. Nerede kalmıştık? Es, do, re. Es, do, re. Üçüncü parmak ya da ikinci parmakla süsleyebilirsiniz. Do, re. Do, re, do, re. Tercihinize kalmış. Süslemeli yapabilir ya da yapmayabilirsiniz. Es, do, re, mi, mi, fa, mi, fa, mi, mi, re. Şimdi fa, mi, mi, re yapıyoruz. Fa, mi, mi, re'de her birinde çarpma isteyenler yapabilir. Bakın. Fa, mi, mi, re. Düz çalımı. Fa, mi çarp mi çarp re. Bunu yapın ama. Bunu zorlayın kendinizi. Saatlerce çalışın, yapın. Şimdi en baştan itibaren diyorum. Es, do, re, mi, mi, fa, mi. Şimdi fa, mi, mi, re. Devam ediyorum. İsteyen mi, re, re, do, do. Biraz ilerletenler mi, re, re, do, do. Mi, re, re, do, do. Ölçünün tamamı Es. Do, re, mi, mi, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, do. Arkadaş öyle öğrendik ki burayı profesyonel, yani sahneye çıkanlarla aynı süsleme, aynı çarpma tekniğiyle öğrendiniz. Burası zor mu? Zordu. Ama iki versiyonunu da gösteriyorum bak. İsteyen burayı yapsın, isteyen burayı yapsın diyorum. İlk etapta siz süslemesiz olarak öğrenin. Daha sonra süslemeyi ekleyin. Derslerin içerisinde süslemeler, çarpmalar, çırpmalar, o teknikleri ben gösteriyorum. Diğer ölçüye geçelim. Şimdi Ankara tartımı karşımıza çıktı. Do, do, re. Do, do, re. Şimdi süslemesiz bir geçelim. Do, do, re, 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 do. Ankara, Ankara ikisi de. Do, do, re, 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 do.
Do, do, re, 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 do. Do, do, re, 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 do. Do, do, re. Ama hızlı. Do, do, re. Ya da do, do, re. Bu da süslemesi hali. Devam edelim. Re, re, do. Burada hiçbir süsleme yapmayacağız. Sonra mi, re, do, si. Bakın. Mi, re, do, si, do, si, la. Mi, re, do, si, do, si, la. Mızraba dikkat ama. Mi, re, do, si. Gelibolu yaptım. Aşağı yukarı aşağı yukarı hepsi. Do, si aşağı, la yukarı. Devam ediyorum. La, do, si, la. Şimdi şu parmaklar yamuluyor, sağa gidiyor, sola gidiyor, sırf görün diye. La, da, na, na. Bunları tam net yapabilmemiz için görün diye yapıyorum. Yoksa elim her an çalacak gibi üstünde olacak. La, do, si, la. Devam ediyorum. Si, la, la. Karaman. Si, si, la, la. Bu çarpmayı unutmayın. Si, la, çarp, la. Si, la, la. Si, la, la. Sonra karar yapıyoruz arkadaşlar. La, la, la. La, sol, la var ya. La, do, si, la, si, la, la. La, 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 la. Buradaki notalar tam karar gibi göstermeyebilir ama siz videoda gösterdiğim gibi karar yapacaksınız. Mi ve la'ya aynı anda basıp, güçlü basıp, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı. Süreye bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Devam edelim. Es ile başlıyoruz. Es, do, re, mi, mi. Devam edelim şimdi. Mi, sol, sol, mi. Es, do, re. Bakın do, re yapıyorum ama çeyreklik bunlar. Do'yu süslüyorum diye notayı uzatmayacağım. Do, re. İkisi de çeyrek, ikisi de 25'lik. İkisinin süresi de aynı. Es, do, re diye gibi bir şey yapmıyorum. Es, do, re. Es, do, re eşit. Do, re, mi, mi. Es, do, re, mi, mi. Yarım vuruş, yarım vuruş. İki tane yarım var mi'ler. Sonra mi, sol, sol, mi, fa, mi, re.
Yavaş yapıyorum. Mi, sol, sol, mi, fa, mi, re. Fa, mi, re'ye dikkat edin. Mi, sol, sol, mi, fa, mi çarp re yaptım. Mi, sol, sol, mi, fa, mi, re. Devam ediyorum. Re, mi, fa. Bakın burada durmuyoruz. Mi, sol, sol, mi, fa, mi, re, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, mi, re, re, do. Devam ediyorum. Re, mi, fa, fa, mi, fa, mi. Devam edelim. Mi, mi, re, mi, re, re, do, Es diyor. İki noktayı gördük ya. S'e tekrar dönüyoruz. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, mi, re, re, do, es. Do, re, mi, fa, fa, mi, es. Do, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do. Ölçünün tamamı gördüğünüz üzere çeyrekliklerden oluşuyor. S'ten sonra S. Do, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do. Devam edelim. S. Do, re, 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 do, mi, re, do, si, do, si, la. Bir sonraki ölçü. La, do, si, la, si, la, la. Karar sonra. Devam edelim. Es. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re. Devam edelim. Re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, mi, re, re, do. Devam edelim. Es. Do, re, mi, fa, fa, mi. Devam edelim. Fa, mi, mi, re, mi, re, re, do. Devam edelim. Es. Do, re, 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 do. Devam edelim. Mi, re, do, si, do, si, la. Devam edelim. La, do, si, la, si, la, la. Karar.
Şimdi belli bir kısmına kadar beraber çalalım. Temposunu biraz öğrenmiş olun. Başa dön. Devam et. Es. Evet kıymetli dostlar, harika bir türkü daha yapmış olduk. Bu eseri siz güzel bir şekilde çalışın, çıkarın. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu mutlaka beğenin. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlara, çok özel aklınıza takılan şeyler <laughs> olursa da Instagram DM'den ulaşabilirsiniz. Güzel türkülerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın.